Işıklandırmaları açalım mı? Açalım mı ışıklandırma?
Açılışa özel fiyat çok uygun.
Soru cevap şeklinde yap.
Peki araba camları böyle mi? Bunlar gibi.
Dantelli olan var diye şey
Bizim kişi öyle zaten burada daha
He, suratına.
Yo, sizi dinlemek istiyorum.
Konuşmam. Değerli hemşerilerime önce merhabalar diyorum. Karaköprü'deki Ergül mağazamızı Nisan'ın 1'i itibariyle açmış bulunmaktayız. Mağazamız dediğim gibi Ergül Mobilya'nın bayiliğidir. Bu mağazamızda çok uygun mobilya satılıyor fakat kaliteyi çok uyguna satıyoruz. Gördüğünüz gibi modellerimiz hepsi yeni model 2013 fuar takımlarımızdır. Ürünlerdeki kaliteyi değerli hemşerilerimin gelip görmesini istiyorum. Kayseri mobilyası bildiğiniz gibi tüm markalar şu anda Kayseri'ye yönelmiş durumda. Fakat Ergül Mobilya Kayseri'ye özgü değil de Ankara, İstanbul'a özgü mobilyalar tasarlıyor, yapıyor. Ben Saraçoğlu Mobilya'nın genel müdürü olarak çok beğendiğim bir firma. O yüzden Ergül Mobilya'yı tercih ettim. Tüm hemşerilerimizi bu mağazamıza gelip de en azından almasalar bile kaliteyi, fiyatları görmelerini istiyorum. Çünkü şu anda açılışı özel %25 iskonto almışız. Bu iskontayla satış yapıyoruz. En azından bir gelip görsünler. Almasalar bile en azından bir ziyaret etsinler. Tüm Urfalı hemşerilerimizi bu mağazamıza bekliyorum. Mağazamız Karaköprü'de 4. kilometre Saraçoğlu Mobilya bitişiğindeyiz. Herkese teşekkür ediyorum.